Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Bugün size yeni bir konu ve yeni bir konukla karşınızdayım. Konumuzun markası R K S motorun ürettiği, ya daha doğrusu Çin'den ithal ettiği bir ürün R K S M beş arkadaşlar. Bu aracımız elektrikli bir araç. Yuki Hector'un rakibi diyelim, kardeşi diyelim, nasıl derseniz Çin'den geliyor. Çin'deki ismi Aera Q yedi. Yani Yuki Hector nasıl Boğma E-King markasıyla satılıyorsa Çin'de, bu araç da Aera Q yedi olarak satılıyor. Şimdi e, önce bir karşılaştırma için önce bir tanıtım yapmamız gerekiyor. Önce R K S M beş nedir bir görelim.
Evet sevgili dostlarım, e, izlediğiniz gibi R K S M beş, yani Çin'deki ismiyle Aera Q yedi, e, yeni Türkiye'ye giriş yapan bir ürün, e, elektrikli bir araç. Bunu hemen sizlerle bir ön izlenim ve ön bilgilendirme sağlamak istedim. E, fiyatı nedir, Çin'deki rakamı nedir, işte, e, özellikleri nedir tanımanızı istedim. Ve Yuki Hector'le bir karşılaştırma yapabilmenizi istedim. E, bu amaçla da, e, sizlere sunum yapıyoruz. Evet arkadaşlar, aracımızın R K S M beş aracımızın bataryası, e, altı adet bataryadan oluşuyor. yetmiş iki volt elli sekiz amper arkadaşlar. Kurşun asit akü arkadaşlar. Yani bizim şu normal arabalarda kullandığımız eski akülerden. Jel akü değil arkadaşlar. iki bin beş yüz watt bir motor gücü var. Ee, yine aktarım sağlayan organın gücü iki bin beş yüz watt. Ölçüler arkadaşlar yine Yuki Hector'la aynı değerlere sahip aşağı yukarı. iki bin dört yüz altmış uzunluk, bin iki yüz on beş eni var. bin altı yüz otuz beş yüksekliği var arkadaşlar. Burada şaşırdığın, şaşırtan bir özellik, doksan kilometre menzil sunmuş. Bu güzel bir menzil. Bu altı adet bataryaya göre. Kişi sayısını üç kişi olarak göstermiş. Hani bu Yuki Hector'da normalde üç kişi olarak gözükmüyor. iki olarak gözüküyor. Fakat tabii üç kişi binebiliyorsunuz. Bu araçta direkt üç kişi olarak göstermişler. Hız elli kilometre arkadaşlar. Ekran yine hayati ekran mevcut. Güzel bir ekranı var. Ön disk, arka kampana şeklinde bir fren sistemi mevcut arkadaşlar. Ee, şarj süresi yine uzun bir şarj süresi var. Yaklaşık e, altı ile sekiz saat arası değişiyor ama sekiz saat olma ihtimali yüksek. E, bu Çin'deki e, teknik özelliklerde hızlı şarj özelliği de var olarak yazıyor. üç dört saat olarak gözüküyor. Fakat bu R K S'nin kendi sitesinde e, belirtilmemiş. O nedenle ben e, o var diyemiyorum. Ama Çin'deki e, Aera Q yedide hızlı şarj olayı üç dört saat olarak gösterilmiş. E, bunu bilemiyoruz. Bu R K S M beşte ver-, vermediğini bilemiyoruz. Arkadaşlar konfor olarak geri kamera var. Elektrikli camlar var. Sunroof var. Ve en önemlisi arkadaşlar, en önemlisi, e, Çin'deki satış rakamı üç bin dolar.
Türkiye satış rakamı ise arkadaşlar tüm vergiler dahil yüz otuz dört bin beş yüz lira sevgili dostlarım. Evet, e, fiyat e, hepimize sizin, sizin gibi düşünüyorum, fiyat yüksek. Evet, bence de yüksek. Ama e, tabii neye göre yüksek demek lazım. Bir motor kırk elli bin lira olduktan sonra hani bu tür araçları da artık bu şekilde görmeye başlayacağız gibime geliyor. Şimdi diğer aracımıza geçelim, rakibine geçelim efendim. Evet dostlarım, şimdi R K S'nin rakibi olan Yuki Hector gelsin. Yuki Hector'un bir tanıtımını tekrar izleyelim. Ee, bir görüntüleri izleyelim, sonra teknik özelliklere gideceğiz.
Evet değerli dostlarımız, takipçilerimiz, e, Yuki Hector, yani Çin'deki ismiyle Boma e, King markası adı altında devam eden üretimi. Bu aracımız Türkiye'de Yuki Motor satıyor ve Yuki Hector olarak e, lansmanı yapıldı. E, teknik özelliklerine geçiyorum arkadaşlar tanıtımdan sonra. Bataryası arkadaşlar beş adet aküden oluşuyor. seksen amper arkadaşlar. Jel akü arkadaşlar. Bu e, diğeri gibi R K S gibi kurşun asit değil, jel akü. E, şimdi kurşun asit e, mesela örnek veriyorum size. Çukurdan geçtiğiniz zaman bile örnek veriyorum. E, aksamalar, sorunlar yaratabilecek bir aküdür. E, her halükarda e, sarsıntıdan etkilenebilecek akülerdendir kurşun asit aküler. Ama jel aküde öyle bir şey yok arkadaşlar. Jel akü daha dayanıklıdır e, kurşun asit aküye göre. Bu bir gerçek. Tabii en iyisi de lityum aküdür. Şahsi fikrim, lityum akü olsa daha da güzel olur. Daha uzun, uzun ömürlü olur. Arkadaşlar e, aracımızda iki bin watt bir motor aktarım organı var. Ölçüler yine R K S ile aynı. iki bin dört yüz altmış milimetre yine boyu mevcut. Yani iki metre kırk altı santim. E, bir metre yirmi santim en, bir metre altmış santim de yükseklik var arkadaşlar. E, bu zaten e, takriben birbirlerine çok yakınlar. Menzil arkadaşlar öbüründe doksan kilometre gözüküyordu. Bu aracımızda altmış kilometre gözükmekte. Hani şunu da belirteyim arkadaşlar. Şimdi bunun bin beş yüz wattı da, e, bin beş yüz watt olan bizdeki versiyonu da altmış kilometre gözüküyordu. E, seksen amper oldu, yine altmış kilometre gözüküyor. Yani bizde şu an iki bin olmadığı için ben size net konuşamıyorum. altmıştan daha fazla yapar diyemiyorum. E, bunu takipçilerimiz bize söylesin. Normalde sitesinde altmış kilometre yapıyor gözüküyor. Eğer iki bin kullanan varsa, altmış üzerine çıkabiliyorsa bize söylesin arkadaşlar. Biz de burada e, açıklama kısmına ekleyelim. E, iki kişilik olarak geçiyor arkadaşlar. Hızı elli kilometre yine. E, ekran hayalet ekran. Ön arka disk fren var arkadaşlar. Öbüründe kampana vardı arka. Bunda disk arkadaşlar. Her ikisi disk. E, sekiz saat şarj süresi var arkadaşlar. Kesinlikle sekiz saati buluyor zaten. Şarj süresi biraz yavaş. Buna da hızlı şarj olayı yok. Yine konfor olarak geri kamera, elektrikli camlar, sunroof, e, diğeriyle yani R K S ile aynı. Şimdi e, bu markanın e, Çin'deki satış rakamı arkadaşlar iki bin beş yüz dolar. E, Türkiye satış rakamı doksan dokuz bin beş yüz lira sevgili dostlarım. E, şimdi rakamlar birbirine çok yakın ama Türkiye'deki satış rakamları tabii haliyle e, meblağ değiştiği zaman e, satış da rakamları da değişiyor. E, tabii marka da değişmiş oluyor. E, artık karar sizlerin arkadaşlarım. E, ben amacım sizlere iki aracın da sonuç itibariyle artısını eksisini görmeniz için teknik verilerini paylaştım. E, biz Yuki Hector kullanıyoruz. E, zaten biliyorsunuz kanallarımızda tanıtımları mevcut. E, jinma aracı kullanıyoruz, tanıtımları mevcut. E, R K S e, almadık, kullanmadık. E, fakat e, ön bilgilere sahibiz. Bunları sizlerle paylaştık. Efendim e, bizden bu kadarlık olsun. E, kanalımızı takipte kalın. Sizleri seviyoruz. Sağlıkla kalın efendim. Hoşça kalın.